İyi akşamlar ULKER günlük grafik. Şimdi ULKER günlük grafiği boş verelim de biz. Şuradan değil. Şimdi bunu merak eden vardır. Buradan dolara çevirebiliyorsunuz ama grafiği 2014'e kadar alır. Şuradan USD TR'ye yazarsanız açık olan grafiğin tamamını çevirir. Onu söyleyeyim yani. Niye buradan yazıyor Allah Allah falan. Bazen sorun oluyor. Nasıl dolar alıyorsunuz falan. Buradan almayın yani. Onu söylüyorum. Oradaki sınırlıdır grafik. Şunu aylığa alalım. Bir şey göstermek istedim de ULKER yatırımcılarına. Şimdi tabii dolar olarak diplerdeyiz. Yani biliyorsunuz hani hiç şey yok, uzatmaya gerek yok. Reel efektif döviz kurunda da Cumhuriyet tarihinin en değersiz TL'sini yaşıyoruz şu an. Tabii onun da etkisiyle beraber şu gördüğünüz grafikler patır patır dökülüyor açıkçası, yani durumlar iyi değil. Şimdi burada benim dikkatimi çeken bir şey 2.22 kısmı var. Yani şu alan var yakın zamanda. Şöyle tam göreyim de şurada gerçi etiketini koymamışım. Şu kısımdan bahsediyorum. 2.22 dolar, evet 2.22 dolar dibimiz var şurada solda. Çok yakınız artık 2.22'ye, yani bir 2.26'dan döndük. Peki ne yapıyor 2.22? 8.56 dolar kurundan bugünkü kurdan hesapladığınız zaman 19 lira yapıyor. Yani burada 19 liranın delinmesi bu kurdan 19 liranın delinmesi bir daha 2 dolara doğru bir kapı açıyor. Yani 2 dolar da 8.50'den hesaplarsanız işte 17 lira. 6 kuruş fark koyarsanız 17-12 falan yapıyor. Çok ciddi bir şey. Yani düşük bir değer, çok düşük bir değer ULKER için, onu söyleyeyim. Tabii 2 dolar artık altına da kırılması bizi 2008 global resesyona, yani oraya gitmesi çok komik olur gerçekten fiyatların. Bak bunu şey olarak söylemiyorum. Yani gitmez demiyorum. Ben bilmiyorum. Her şeyi gördük. Her fiyat her yere gidebiliyor da. O ayrı bir konu. Ama hakikaten yani trajikomik olur. Oraya doğru bir gidiş. Onu söyleyeyim. Yani zaten FK'sı 4 lira mı ne ULKER'in, öyle bir şey. Dolayısıyla bu bize bu dolar grafiği şunu da söylüyor bir taraftan. Ben bunu şimdi TL'ye döndüreyim günlük. Yani 19'a dikkat et diyor. Şimdi geçen sefer bir 19.50 denendi. ULKER'de hep 19.80 civarını biz bir destekle denedik. Orası günlüğe çevireyim de. Evet, 19.80 civarı destekti uzun zamandır. Oraya geliyordu. Oradan 25'e gidiyordu. 24'e gidiyordu. Hatta ben yakın çevremde veya başka yerlerde duydum, işittim. ULKER 19.80'e gelince, yani 19'a doğru girmeye başlayınca okudum da yani sağda solda çok basit forumlarda bile yazan oldu. Yani hemen ben hani bir yıldır söylüyordum ki herkes farkında bu grafiğin trade eden ULKER'e.
Ufak ufak bizim zamanımız geldi, alalım. İşte 23, 24, 25, 24 konuşuluyor genelde, yani 24'te tekrar veririz. Çok riske girmeden herkesin düşüncesi oydu. Bu sefer o momentum diğerleri gibi gelmedi Ülker'de. Yani 19.80 delindi bir kere. Yani ilk defa uzun zamandır altını okumuş olduk fiyatın. Burada 19.40 civarlarına, 19.50 civarlarına kadar bir gidiş oldu. Şimdi işin tabii tuhaf tarafı şey de oldu. Yani bir buralardan bir dönüş oluyordu. Böyle keskin dönüşler yapıyordu. O keskin dönüşü yapamadı. Bu bize ne anlatıyor? Yani bana ne anlatıyor? Kendi adıma konuşayım. Grafiğe bakınca demek ki alıcının ilgisi o kadar yoğunlaşmamış. Yani kısa traderlar evet gözüne kestirdiler belki senedi. Ama yani burada ciddi bir alımda maalesef göremedik. Bundan sonraki kısımda 19.50'ye isteyen tabii alır. Yani bir kerteriz olarak alır kendine. O hatalı bir davranış değildir ama ben bu 2.20 dolar değerinde göz önüne aldığım zaman 19 lira önemli bir destek seviyesi. Tabii dolar, dediğim gibi dolar kuru burada kalırsa 19 lira önemli bir destek seviyesi. 19 liranın da altına bir hareket görürsek artık zaten altında ne kaldı yani? Hani 18 lira bir ara destek var. Orası da kırılırsa 16.44'e kadar Mart dibi, pandemi dibine doğru bir gidiş görülebilir. Gerçi öyle bir satış momentumu da şu anda yok ülkede. Yani bir aşağı yönlü şey var. Devam ediyor. O aşağı yönlü trendimiz devam ediyor. Orada bir değişiklik yok. Yani bir şey kırılamadı maalesef. Şimdi yukarı doğru 20-40 şey var. 20 gün ortalaması 20.44'te. 20.50 diyelim biz ona. 20.50 var. 20.50'nin geçilmesi durumunda da 21.50'ye kadar bir alan ihtimali doğabilir. Yani şu gördüğünüz kırmızıya kadar en azından 22 civarına kadar. Özür dilerim, 22 değil 21 civarına kadar veya 21.52 civarına kadar dediğim gibi bir momentum olabilir. Bunu takip etmek lazım. Bu dirençleri takip etmek lazım. Enteresan bir şey tabii bir de şu oldu. Ben bunu geçen birkaç haftaya, geçen haftada ve ondan önceki haftalardadır. Bir videoda anlatmıştım. Videoda biraz uzun oldu ama umarım yani fikir veren bir şey söylerim de değer bu kadar süreye dinlemenize. 25 RSI civarlarından bu hep döndü bugüne kadar. Yani 25 RSI geldi, oradan yukarı gitti. Yani tarihsel olarak da baktığınız zaman <clears throat> yani çok uzun bir dönemi de göz önüne aldığınız zaman 3 aşağı 5 yukarı çok sağlam tepkilerin geldiği alandır. 25 civarları sadece ülkede değil aslında. Böyle bu tür majör kağıtlarda 25'ler falan öyle her zaman sıklıkla görülen alanlar değil. Orada genelde traderlar devreye girer.
Yine şeye baktığınız zaman, MACD'ye baktığınız zaman bu tür dipleri yaptığı zaman MACD oradan yine hem RSI hem MACD bu kadar dipteyse çoğunlukla yukarı bir hareket geliyordu. İşte bu seferki hareket 37 puana kadar ittirebildi. Yani bir şey de gelmedi. Hani 50 kuruş diyeceğim ama 50 kuruşun tepkisinden ne olur? Yani %2-2,5 bir tepki geldi. Yukarı yönlü bir şey göremedik öyle çok ciddi. O biraz garip oldu. Yani RSI 37'ye kadar düzeltti bu küçücük momentum. Tabii hiçbir hareket olmayınca haliyle çok küçük alımlar onu biraz düzeltmiş oldu ama fiyat olarak o RSI'de olan faydayı 10 puan fayda açıkçası fiyata çok yansımadı bence. Dolayısıyla biraz güçsüz gözüküyor böyle düşünce, böyle bakınca. Tabii yani dolar olarak bakarsanız şunu söyleyeyim, uzun dönemciler için bir fırsat da olabilir buralar. Orası başka bir şey. Elbet ki bu TL dolar önünde değer kazanmaya başlar. Yani kıymetlenir. Bilançolar dolar olarak da kıymetlenmeye başlar o zaman. Türk firmaları, yabancılar geri gelir falan filan. O zaman o gördüğünüz dolar grafiği de uzun dönem için tabii bir fırsat grafiği haline alıyor. Hani zaten şunu da söyleyeyim, piyasa böyle bir durumu hissettiği an daha yani oralara gelmeden iş yukarı doğru fiyatlamaya başlar her şeyi. Bunun dışında çok her şeyi konuştuk zaten. Çok da söylenecek bir şey herhalde yok. Özel bir mum formasyonu yok. Dediğim gibi 20.44 arkasından 21 ve 21.52 takip edilmeli. Tabii majör anlamda da 23-24. Buralar 24 diyelim biz buraya 24. Hani 25'e kadar bir alan var ama daha çok yoğunluklu 24 orada aklı geliyor piyasada. En yukarıda da 24, aşağıda dediğim gibi 19.50 ve 19 takip edilmeli destek olarak. Söylenebilecek zannediyorum başka bir şey yok. Bir şey daha merak ettim. Şu 350 gün ortalaması neredeymiş bu? Ülkenin altında herhalde 350 gün. Tabii altında. Yani 350 olabilir, görebileceğiniz en düz ortalamadır. Böyle bir strateji de kurulur. Yani genellikle yabancılarda var. Bizde hiç duymadım ama 350 altında alıma geçip 350 üstünde <clears throat> genellikle trend takip edip satan yabancılar da var. O yüzden bakmak istedim. Yani 350'nin gününde altında oldukça zayıf. Herkese iyi akşamlar.